Şimdi burası Basmane Postane önünde, bak Yunus polisler hepsi çalışıyor. Ne güzel çalışıyorlar, gördünüz mü? Hatta asayiş ekibiyle Yunuslar beraber orayı kapatmışlar. Burada trafikçiler sağ olsun. Asayişe önem verilen bir bölge. Burası Basmane. Yani güzel bir çalışma yapıyorlar demek ki. Orada P T T'nin önünde iki gündür sağlam bir uygulama yapıyorlar. Hırsız, kapkaç, efendime söyleyeyim olumsuz şartlara karşı bir çalışma var. Basmane garını çeker misin sevgili abim? Basmane tren garı çok şeye şahitlik etti, çok. Acayip bir gar. Şuraya da çek, şu kahveyi çek. Kahveyi çek böyle, oh. Kahveyi çek. Gel böyle, biz ne çekelim bugün biliyor musun Hacı abi? Çekeceğimiz hakikati sana söyleyeyim. Akşam Basmane arka sokaklar var ya, şu Basmane arka sokaklarda geceye göstermek, geceye göstermek. İnsanlar şu cami, bak şu camiyi gördün mü? Çok güzel bir cami. O camiden, o camiden böyle girdik. Bir iki arka sokaktan dönüş yapacağız abi. Fazla aynen olmasın. Taksi durağı var burada. Ondan sonra taksi durağı var. Burada işte otopark, motopark var. Ondan sonra gel böyle Hacı abi karakola bak. Burada şurada çok iyi bir helvacı var. El helva. Keyif pezevenklik yapacaksınız. Böyle helvaya dikkat ediyorsanız. Şurada bir amca var helvacı, çok mükemmel. Şu Basmane Karakolu, Basmane Karakolu'dur. Mükemmel bir karakoldur. İçeriye giren Allah yardımcısı olsun. Ki öyle olmalı. Ne işin var karakolda? Ziyaret olarak değil tabii ki. Pislik yapıp içeri düşmüşsen. Bir de hala böyle bir şeysen burası sürgün bölge yani o. Düşmeyeceksin kardeşim. Yani düşmeyeceksin derken aslında biz orada cezaların da hafif olduğunu, keşke biraz daha şey olduğunu. Bak tatlıcılara bak. İyi, ben ya yemiyorum abi. Sokak lezzetleri diyorlar da ben sokakta yemek yemiyorum fazla, yemin ediyorum. Pahalı manavcılar. Bulunmayan ne varsa burada buluyorlar. Abi çok merak ediyorsunuz ya, akşam arka sokaklar diyorsunuz, akşam arka sokaklar. Al sana akşam arka sokaklar. Yani akşam arka sokaklar dedikleri yer burası. Böyle görün diye söylüyorum. Tavukçusu, berberi, kuaförü, osi, busi hepsi burada. Böyle gidip geliyorsunuz. Böyle. Burada bak yine koşu camimiz var burada. Belki on sene oturdum şu yukarıda, bu camiye bir kere girmişliğimiz yok. Böyle Müslümanız işte. Bak, bakar mısın şu park bomboş. Eskiden bundan dört beş ay önce burası komple zenci menci doluydu. Ama şu anda hiç yok. Yani o Afrika, Afgan, ondan sonra o su bu su hepsi doluydu. Ne gülüyorsun lan Gudli? Hayırlı işler. Ondan sonra gel şöyle gidelim. Şurada bak. Selamun aleyküm zenci abi. Kara abimiz orada. Bak şu aradan da girelim. Şu arada biraz oteller sokağı. Hacı ne yapıyorsun burada? Hayırlı işler. Bak şöyle bir geze geze. Bak burada biraz. Heh. Merhaba. Burası Afrika sokakları gibi maşallah mübarekler. Dolmuşlar buraya.
Hacı bak burada yine şey var böyle siyahi çok var burada. Ama kimseye zararları var mı? Yok. Fakat e, biraz var yani. Ama bundan yaklaşık bir sene önce bu Suriye Savaşı bitmeden önce sen burayı görecektin. O sokak çıkmaz. Çıkıyor da araba var çıkmaz. Bu sokak Allah'ın var zaten duvar var orada otopark girişine benziyor. Biz ne yapacağız? Buradan döneceğiz o zaman. <clears throat> Buradan dönüp öbür taraftan çıkarız. Sonra öbür tarafa gireriz, öbür taraftan çıkar gideriz, sıkıntı yok. Buraya bak, oh. Bak burası da böyle. Bak normalde burada adım atacak yer yoktu ha, doluydu her taraf. Bir de belki daha tam akşam olmadı desem değil. Hava zaten bir de soğuk, biraz hafif soğuk, bilginiz olsun. Ama yine o kadar fazla zenci yok. O kadar fazla zenci yok. Hani hep yok Afrika olmuş, Afganistan olmuş, bilmem ne olmuş diyorlar da var. Ama çok değil böyle hani yo çok fazla var denecek bir bölge değil. Çünkü baksana burası da bomboş. Burası da boş. Bak burası şey. <clears throat> Bakalım oraya kadar gidelim geri gelelim. El kelle Halil oradaysa Halil'i de çekeriz olmadı ya. Bir Halil'e de şöyle vereyim böyle bir şekil yapayım ona bir kıyak yapalım, düzgün bir çocuk. Düzgün derken bana göre düzgün. Yani ben seviyorum onu. Hani şimdi ben düzgündür, bana düzgündür diye herkese düzgündür veya herkese iyidir anlamına gelmez. Ben seviyorum. Şimdi herkesin düşüncesi şey de farklı. Çok pardon hacı. Bak bu kahve de mesela normalde baba günü gibi olması lazım. Dolu olması lazım. Kimse yok. Boş. Bence buradan da Halil'i çekelim çıkalım buradan, başka bir şey yok. Hatta şu arkadan mı gitsek ya diyeceğim, yok orası da bak şu evin güzelliğine baksana. Ya Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Allah için şu binaya bakar mısın ya? Şu binanın güzeline bakar mısın? Yap oraya böyle bir nargile yeri. Buraya komple nargileciler yapsan var ya. Türkiye'nin her yerinden gelip buradan nargile içerler vallahi. Bir binanın güzelliğine baksana. Ya yok şaşırıyorum ya. Vallahi şaşırıyorum ya. Hatta buradan değil de otoparkçının orada çıkalım ya. Otoparkçının oradan gidelim. Şimdi onun şey olmasın sonra onu çekeriz. Ya. Şimdi sanki onun reklamını yapıyormuşum gibi olmasın. Yanlış anlaşılma olmasın. Buradan dön git. Şuradan geçeriz aşağı. Bak. Böyle. Böyle gideriz. En azından şurayı da göstereyim size. Burayı da bilirsiniz. Şu Kuşku Camii'nin tarihini bilmiyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum diye anlatmıyorum. Yoksa bilsem anlatırım. Benim böyle İzmir tarihiyle ilgili fazla bir geçmişim yok. Biz buraya gelirken niye geldik? Parasızlıktan geldik. Paramız olmadığı için geldik. Çalıştık para kazanmaya, işimize gücümüze bakmaya. Onun için geldik. Biz burada kalkıp da şimdi bu son zamanlarda son beş yıldır, on yıldır kitap okumaya başladım. Kendimi geliştirmeye başladım. Yani olayımız bu. Bak elbiseciler, melbiseciler, falancılar filancılar burada. Gördünüz mü? Gördünüz. Güzel, güzel gördünüz. Ben de gördüm. Gel Hacı abi. Burası böyle. Merhaba Sofi. Bir dakika Şahin abi.
Burası da böyle. Oh, amcam açmış şişeyi. Bu akşam derdi çok onun. Bak burada asma altı, masma altı, Vatan Otel. Burada da fırın var. Sakaloğlu, Sakaoğlu fırını var. Ama ekmekleri güzel değil ya. Kim çiziyor bunları böyle? Yemin ediyorum takılıyorum bunlara ya. Bende bir de eski fırıncılık var. Ha. Bir ay fırında çalıştım diye sanki ömrümü fırına vermişim gibi konuşuyorum. Çift çizik. Ha, çizikleri güzel değil. Ama modeli öyle. Belli. Ondan sonra Hacı abi böyle gidek, böyle gidek. Geçen Kadife Kale'ye çıkmışım. Oradan mırın kırın yapmışım müzik. Şehitlerin yanında. Ya arkadaşlar ben Hacı abi işler Allah şehitlerimize bin kere değil yüz bin kere rahmet eylesin. Milyon kere rahmet eylesin. Bizim bizim niyetimiz belli, şeyimiz belli. İnsanın boşuna dengeliyor. Selamun aleyküm. Maşallah maşallah. Adam kim bilir ne yapıyor. <clears throat> Bir şey diyemiyorum da. Konuşamıyorum her şey. Ulan pis gevrekçi. Ne yapıyorsun burada? He? Çek onu çek. Ne yapıyorsun burada? Sen burada ne yapıyorsun? Ha? Burada mı satıyorsun gevreği? Kimlere satıyorsun? Ha?
Senin gibi ipinlere satıyorum ama o ibne de gelmedi.
<laughs>
Senden kumru alırlar.
Ne kumru alacağım? Senin malın gelmez ki. <clears throat> Senden kumru alan zehirleniyormuş.
Sen geber.
Ay şaka yapıyorum tabii, bizim arkadaşımız. Öyle kızdırıyor, takılıyorum ona. Burada da işte böyle hurda murda, hurda depoları, murda depoları, tekstil mekstil var. Ezan okunuyor. Aziz Allahu Ekber diyelim. Allah razı olsun onlardan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şimdi ezan okundu diye fazla uzatmak istemiyorum. Ezan burası bakın yine aynı yere çıktık. Yine Basmane bölgesi. Ha bu yine ateşlerin olduğu yere çıktık. İnşallah bizi durdurmazlar. Bu tarafı çek. Bak bu taraf konağa gidiyor hacı bu taraf. Bu taraf komple konağa gidiyor. Bu taraf Basmane'ye gidiyor. Bu taraf da bizim Çankaya'ya gidiyor. Çankaya Bit Pazarı orası oluyor. Bilginiz olsun. Hacı abi. Abi video çekiyorum, sakıncası yoksa video çekiyorum, bilgin olsun. Taharesizlik bir şey yok ha. Tamam abi, sağ ol abi. Polis abiler normalde konuşması uygun değil. O yüzden ee, bilginiz olsun. Şey yapmak istemiyorum. Hani zora sokmak istemiyorum onları. Arkadaşlarımız tanıdık çıktı. Allah onlardan razı olsun. Onları görünce zorluk çıkartmayın.
Zorluk çıkartmayın, işlerinde yardımcı olun. Çünkü onlarda da bazıları var böyle daha yaklaşıyor. Nerede oturuyorsun? Ne iş yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Hani böyle yani annenin babanın soramadığı soruları soruyorlar. Bazen de abartıyorlar. Onun dışında hani onları deseler de bir şey olmaz. Yani onlar yine bizim polisimizdir, yine bizim canımız ciğerimizdir ama bazıları da mesela şey, şimdi burada basmane çevirmeye giriyorum. Buradaki polis lanlı mullu böyle şey, lanlı değil de biraz argo giriyor. E buradan çıkıyorum Karabalar'daki çevirmeye giriyorum. Karabalar'daki çok kibar bir şekilde. İyi akşamlar efendim, bir ehliyet ruhsat alabilir miyim? Araçtan iner misiniz? Bir kontrolümüz var, bilmem ne diyor. Şimdi o da polis, o da polis. Sadece burada şöyle bir sistemimiz var. Biraz eğitimi hani e, vatandaşla olan diyaloğu biraz daha böyle hani üstünden geçebilirler. Bu sadece bir öneri, bir tavsiye. Konak Belediyesi'ne bak, Konak Belediyesi'ne bak, ışıkları yakmış. Sayın Belediye Başkanımız, bu videoyu izlersen bir gün sizinle tanışmak isterim. Birkaç tane fikrimiz, projemiz varsa sizinle paylaşmak isterim. Yok da çıkartırız. Bizde proje çok. Çıkartmak isterim.